Kültür Derneği Başkanı Sayın Berrin Muslu'yu alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Dağılmış bahçeler, sazlar çoktan susmuştur. Göçmüş bir şehrin akşamından artık ne umulur? Gönder son ateşini Olimpos dağına ey şehir, belki o ateşler Vardar Ovası'nda duyulur. Tumba Tepesi, Beyaz Kule, eski liman. Söyler bir göçmen türküsü, nutkum tutulur. Çağıldar yedi kuleden aşağıya bir ağıt, Selanik içinde selam okunur. Bindik o limandan sonsuz hicran gemilerine. Duyulan Ege'nin değil, kalbimin uğultusudur. Sana kurdum tüm çalar saatleri ey Selanik, her dem anımsarım, özge yurdumdur. Sayın Kaymakamım, değerli protokol, basınımızın güzide temsilcileri, çok kıymetli Didimliler. İlk adımın yüzüncü yıl anısına düzenlemiş olduğumuz Dimder Müzik Derneği ile birlikte ortaklaşa konserimize hoş geldiniz. Yazılı belgelerde, kitaplarda Türk ve Yunanistan hükümetleri arasında imzalanan Lozan Barış Antlaşması'na ek olarak yapılan Mübadele Sözleşmesi'nin on dokuz maddeden oluşan kısmını hepimiz okuruz ve biliriz. Ancak mübadele yazılanlardan çok daha fazlasıdır. Mübadil olmak, Gülcemal vapurunda yolculuk yapmaktır. Doğup büyüdüğün topraklara son kez dönüp bakmaktır. Söylenmemiş sözlerdir, yarım kalmış sevdalardır. Tahta bir valize sığdırdıklarındır. Varoluş için verilen bir mücadeledir. Yaşa Kemal Paşa, binlerce yaşa türküsünü özgürce söylemektir. Sardunya çiçeğini vatan topraklarına dikmektir. Vatanı için savaşmaktır. Yaşanmış hayatların türkülerle anlatılmasıdır. İlk adımın yüzüncü yılında hemşehrisi olmaktan gurur duyduğumuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere aziz şehitlerimizi ve mübadil atalarımızı rahmet ve minnetle anıyorum. Gecemize katılım sağladığınız için şahsım ve dernek yönetim kurulu adına sizlere çok teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımla.
Konuşmasından dolayı başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.